Derslerde gördüğümüz to be adında tek bir tane fiilimiz vardı. Hani ben bunu bir rüzgar gülüne benzettirmiştim, bir güneşe gökkuşağına benzetmiştim. Elimde tanım konum halde gelen sesli harflerim vardı. E bunlar kendi içinde bir bilinen aynı şekilde bir bilinmeyen olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Nerede? Şimdiki zaman dilimimde. Bilinen sesli harflerim için cümlenin içinde am is are, bilinmeyen ifadelerim için cümlenin içinde have has been dediğimiz yapımız vardı. Her ne zaman ki alfa noktasına ulaşır buraya zaman ve referans verirsek was were yapısı anılarda bir yerlerde ise işte o zaman karşımıza had been dediğimiz ifade geliyordu. E o zaman şöyle bir baktığımız zaman ing dediğimiz yapı dediğinde ise cümlenin içine bir yaprak daha açıyorduk. Hani bu rüzgar gülüydü ya. Verb ing yapımız oluştu. E o zaman elimizde artık am is are verb ing, yani sahip olunan bilinen tanım konum halde tekrar eden sürecimiz ya da have has been ing, yani sahip olunan bilinmeyen tanım konum halde tekrar eden I süreç dediğimiz ifademiz geçmişte bir yerlere de zaman ve referans verirsek, sınırlandırırsak işte o zaman was were ing, anılarda bir yerdeki görüntümüz için ise karşımıza gelen yapımız had been ing dediğimiz ifademiz. E, o zaman şimdiki zaman diliminin bilineni geçmiş zaman diliminin bilinenine, şimdiki zaman diliminin bilinmeyeni geçmiş zaman diliminin bilinmeyenine. E, o zaman cümlelerimize baktığımız zaman aradığımız yapı ya sesli harf ya da ıyor ya da ıyordu dediğimiz ifadelerden başka bir şey değil. Bilgisayarın şarjı çabuk bitiyor. Cümlenin arkasına bir dur yapısını eklemem lazım ki cümlenin içindeki özne ve fiil yapısını görebileyim. In takısından karşıma of yapısı geldi. Ne bitiyor? Charge of computer. Yazalım. Charge of computer. U harfi is. Iyor ing'miz bitmek finish. Çabuğun karşılığı quickly. Quickly. O zaman yazalım. Charge of com- computer computer is finishing quickly. Annem çok çalışıyor. Üçüncü tekil gene dur ifadesini eklediğim annemi cümlenin sonuna. My mother, bu benim annemin alışkanlığı, geleneği. U harfinden has been. Iyor dediğimiz ifade ing, çalışmak work. Çokun karşılığı a lot. Yazalım. My mother. Bir gelenekten bahsettim, belirsiz, bilinmeyen bir alışkanlıktan bahsettim. My mother has been working A lot. Peki dünyada her gün yüzlerce insan kanserden normalinde ölüyor der cümleyi keseriz ama çoğul ifade olduğu için lar ifadesini yazmamız lazım. Yüzlerce insan, hundred of people, hundreds of people. A harfi R, ıyor, ing, ölmek, die. De'nin karşılığı from, cancer, every day, nerede? Over veya on veya at, at the world. Yazalım hundreds of, hundreds of people are dying from cancer every day. Ben buraya over world diyeceğim. At'in yerine. İnsanlar otobüs bekliyorlar. Kim bekliyor? İnsanlar. People. A harfi bu gelenek şeklinde have been. Gelmiyor bu otobüsler. Iyor ing'yi beklemek wait. Otobüsün karşılığı bus. Her gün pencereden baktığımda duraktaki insanları görüyorum. People have been waiting bus. Kitap okuyorum. M harfi I. Bu benim için sınırlı bir eylem. I am. Iyor, ing okumak read. Kitabın karşılığı book. E o zaman Türkçeyi tersten okuduğumuz zaman İngilizce, İngilizceyi de tersten okuduğumuz zaman karşımıza Türkçe gelecek. I am reading book.